Horobox T V'den herkese merhaba. Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayız. Yanımda değerli dostum Serdar OAL var. Kameranın arkasında Doruk bize soruları soracak. Hoş geldin Doruk.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk sorumu
Doruk nereden geldi bu arada hoş geldin deyince?
Seyahatteydi kendisi.
Seyahatteydi.
Hı hı.
Neredeydiniz Doruk Bey?
uzaklardaydım.
Uzaklarda.
Orta Doğu, vakit kaybetmeden ilk sorumla başlıyorum.
Evet.
Son paranızla saat alıp sonrasında parasız gezdiğiniz bir dönem oldu mu?
Yani e, parasız gezdiğimiz bir dönem demeyelim de önceliklerin sırasının saat lehine değiştiği dönemler oldu. Evet, belki başka bir şey almaya ihtiyacım varken çok istediğim bir saati alıp esas almam gerekenden vazgeçmiş olabilirim. Şu an tam hatırlayamıyorum yani, çok hani böyle drastik bir senaryo yok aklımda ya da olay ama buna benzer şeyler olmuştu.
Ya benim oldu diyemem. Ben her zaman her şeyi sırasıyla yapmaya çalıştım.
Anladım.
Yani o yüzden böyle bir şey pek yaşadığımı sanmıyorum yani.
Bir saatin dış görünüşünü çok beğenip pille çalıştığını öğrenince hayal kırıklığına uğruyor musunuz?
Vallahi ben uğradım ya. Çok yakın zamanda bu Frederique Constant'ın Moneta yeni çıkardıkları. Yani inanılmaz güzel bir model. Yakından uzaktan her yerden böyle müthiş, hele o ilk lansman fotoğrafları videolarında falan. Eh dedim alıyorum falan. Sonra tabii pilli olduğunu öğrenince maalesef bir sorudaki gibi bir yani vazgeçmedim de bir hayal kırıklığına uğradım.
Vaz, vazgeçirdi diyorsun yani.
Yani kolumda taşımak isterim bu saati.
Hı. Hı hı.
Ama bu kadar hani mekanik saatlere tutkunken, bu kadar mekanik saati överken kalkıp pilli bir saati bu aşamada alıp takmam bence çok söz konusu değil ama belki daha önce de olmuştur buna benzer şeyler, hatırlamıyorum ama en son yakın zamanda Frederique Constant'ın Moneta modeli ki şu ana kadar görmeyenler varsa muhakkak baksınlar, müthiş bir saat.
Evet.
Ama pilli olunca tabii beni biraz böyle uzaklaştırdı.
Ben pilli saatlere karşı değilim. Bunu her zaman konuşuyoruz zaten. Senin de karşı olmadığını biliyorum da e, soruya bu şekilde giriş yaptım. Genel itibariyle pilli bir saat görmekten ya da sevdiğim bir saatin pilli versiyonunu görmekten ya da almaktan açıkçası hayal kırıklığına uğramam. Yalnız e, ben de yeni tanıtılan modeller arasında ufak bir parantez açayım. Hamilton Khaki'nin Quartz olanını pek beğenmedim açıkçası. Niye böyle bir saat yapıldı?
Ne gereği var ki yani?
E, ne gereği vardı? Yani bu kadar askeri temalı, İkinci Dünya Savaşı döneminden esinlenerek yapılmış ve orijinale sadık kalınarak hakikaten çıktığı dönem itibariyle nadir elden kurmalı saatlerden biri olarak tanıtılmış bir saatin seneler sonra tutulduktan sonra, beğenildikten sonra onca versiyonun ardından Quartz bir modelinin yapılması bende hayal kırıklığı yaratmasa da açıkçası ne gerek vardı sorusunu yarattı. Benim de aklıma gelen örnek bu oldu.
Ya o da bir nevi hayal kırıklığı oluyor zaten. Bilmiyorum, Doruk Bey'in de oradan müstehsi gülüşleri var. <laughs> Hani ben bir yorumu var herhalde bununla ilgili.
Öncelikle ben o Khaki Field'ın pilli olanının kadranını kurmalı olana göre çok daha beğendim.
Hı hı.
Hatta keşke pilli olan e, kurmalı versiyonda olsaydı diye içimden geçirdim.
Hı. Hı.
Bir detay var atladığınız. Burada amaç müşterilere daha uygun saatler sunmaktan ziyade karlılığı artırmak. Yani pilli bir
Hmm.
Hmm.
mekanizmanın maliyeti fabrikaya çok çok ucuz. Yok gibi bir şey.
Evet.
Dolayısıyla satılan pilli saatten çok daha fazla kar etmek mümkün. Bu dediğinize o yüzden pek katılamıyorum. Müşteri bazında da çok katılamıyorum. Yani pilli saat gayet kullanışlı. Artık koleksiyonda yani onlarca saati olan insanlar için sürekli bir ayar gerektirmesi.
Hiç, hiç karşı değilim buna. Ben tamamen sadece yani khaki field ya da artık o segmentin, o konseptin geneline aykırı bulmuştum. Bahsettiğim farkı biliyorum bu arada. yirmi dört saat iç skalası yok pilli olanda. Orada onun yanında khaki yazıyor bu arada. Quartz da yazmıyor. Ama dediğim gibi ben o kadar seviyordum ki o Dirty Dozen'daki on iki tane saatten esinlenilmiş askeri saatleri. Bu çok hoşuma gidiyordu. Hamilton Hack'in günümüz versiyonuydu. Dolayısıyla çok yerinde bulmadım. Ha, ne isterdim? Onu da söyleyeyim bari yeri gelmişken. Mesela Tissot P R X de konsept olarak kendini çok geliştirdi. Altın kaplaması çıktı falan, farklı renkler, quartz. En sonunda karbon bir örneğe kavuştu mesela. Ve çok güzel bir saat. Henüz canlı görmesem de fotoğraflardan çok beğendim. Mesela öyle bir örnek de yapılabilirdi eğer mevzu çeşitlendirme ise bence.
Yani son bir şey ekleyeyim ben.
Hı hı.
Pilli saatlere asla karşı değilim. Son derece destekliyorum.
Ben de öyle. Kesinlikle.
Sadece o kuarts saniyenin tık tık ilerlemesini görmekten çok mutlu olmuyorum. Dolayısıyla saniyesiz ya da küçük saniyeli pilli saatleri tercih ederim. Mesela Cartier Tank'ın pilli versiyonu ve kurmalı versiyonu arasında hem ciddi bir fiyat farkı var. Tabii kurmalılar altın kasalı olduğu için de daha pahalı.
Hı hı. Evet.
Ama pilli versiyonlarda saniye kolu olmadığı için hiçbir görüntüde bozulma olmuyor ve fiyatlar tabii ki manuel, işte kurmalı versiyonlara kıyasla epey bir ucuz.
Hı hı. Daha uygun. Evet.
Şimdi bu soruyla sık karşılaşıyoruz. Yani kıvrak manevralarla kaçmaya çalışıyorum ama bu sefer daha güzel sormuşlar, o yüzden size yönlendireceğim.
<clears throat> Peki.
Kağıt değeri olan yatırım için alınacak saatler, marka model <laughs> tavsiyesi verir misiniz?
Veririz tabii ya. Ben buradan şimdi prim yapacak saatlerin tamamını sıralı liste şeklinde, tam liste şeklinde e, sıralayacağım.
Tam, tam liste değil mi? Hı hı.
E, acilen hemen kendi bütçenize göre hemen saldırın, alın onları ki koyun kenara, ne olur ne olmaz yani dünyanın bin bir türlü hali var.
Şu an tüketici kredisi araştırıyorum cep telefonumda.
<laughs> Ya kağıt değeri ne demek ya? Yani ben soruyu da tam
Yani kağıt değeri hızlı bir şekilde nakde dönüştürebileceğim, işte satabileceğim ve paraya dönebileceğim saatler.
şeyden, mekanik saatlerden bahsediyoruz değil mi? Yani mekanik saatleri hemen ertesi gün böyle bozdurabileceğimiz falan.
Evet, saat yani. Evet, tabii.
Ya benim aklıma kağıt geliyor orada. Kağıt değeri olan şeyler değil yani. Hemen ertesi gün bozdurabileceğin diye bir şey yok.
Değil mi? Evet.
Yani bu arada herhangi bir ürünü ya ertesi gün bozdurabilirsin. Yani bu şuradaki işte çekmece de olabilir, oradaki bilgisayarın monitörü de olabilir, her şey olabilir.
Evet.
Yani almışsındır monitörü iki yüz elli bin liraya, yarın kağıt değeri olan kağıt değeri iki bin lira hemen bozdurabilirsin.
Hı hı.
Yani bu, bu konuyu işledik yani.
Doğru.
Bu konuyla ilgili çok yorum yaptık. Bilmiyorum siz ne diyeceksiniz ama Kağıt değeri, mağat değeri alın takın, beğendiğiniz saati alın, beğenmediğiniz saati almayın.
Aynen öyle.
Saat tabii ki bir yatırım aracı olabilir ama bunun için belli kriterlerin yerine gelmesi lazım.
Hı hı.
Her şeyden önce saat sizinle yaşayan bir şeydir. Kolunuzda taşırsınız onu, alıp işte kasaya koymanız gereken bir şey değildir. Alın kullanın. Hani bir gün geldiğinde bir kağıt değeri muhakkak olacaktır onun ama yani saatleri bu şekilde görmek iyi değil ki son üç senede, dört senede bunu böyle gören arkadaşlar da kağıdın ne olduğunu şu an muhtemelen e, görüyorlar.
Onu diyecektim şimdi. Evet.
Ama ben fazla uzatmayayım. E, Burak Bey'e dönelim bu konuyla ilgili.
Yok ya, aslında sen söylenecek şeyleri söyledin. Biz bunu iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki videolarımızda konuştuğumuzda aslında daha kıymeti olan bir şeydi. Eğer bu saatten sonra kağıt değeri olan yatırım amaçlı saat soruyorsa izleyicimiz, bence o hype'ın biraz gerisinde kalmış.
Yani lisansımız olmadığı için zaten yatırım tavsiyesi <laughs> veremiyoruz biz.
Hı hı.
Aynen öyle. Bir de öyle bir şeyimiz var ama zaten bak ben e, geçen başka bir soruda da bunu ben söylemiştim. Bunu soran arkadaş demek ki bu işin ikinci el değeriyle, kağıt değeriyle falan ilgili yani bizden daha aslında tavsiye vermeye daha donanımlı falan olması lazım.
Evet. Evet. Bence de.
Biz bu konuya bu şekilde bakmıyoruz yani. Ben de tabii ki saatlerimi alırken bir şey yapıyorum yani arkasında ne var ne yok ama önce arkasında ne var ne yoku yapıp ona göre karar vermiyorum zaten.
Tabii hepimiz yapıyoruz.
Yani ben bakıyorum, beğeniyorum.
Evet.
Aa bu çok güzel. Alayım mı almayayım mı derken kriterlerimin içinde var tabii yani olmaması mümkün değil yani bunu da saklamıyoruz buradan ama yani neyse dediğim gibi sıralı tam liste yakında Horobox'ta.
Olay. Doğru.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Hadi biraz işi magazine. Sen sıralı tam listede bir numaraya kimi koyarsın Doruk?
<laughs> Yani tabii.
Hangi hangi modeli pardon kimi derken?
Ee, şu anda görünen Rolex'in G M T Master ve Daytona modelleri e, revaçta.
Bir tane, bir tane, bir tane koyacaksın.
Yani
Sıralı tam listenin bir numarası.
bir numara Panda Daytona.
Panda Daytona.
Hala.
Kübitus.
<laughs>
<laughs> Pardon, niye güldünüz derler bir de böyle. <laughs>
Tamam, bundan sonra başka soru yok arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Ya.
İyi hafta sonları diliyoruz. Burada kapattık işi. Ama güzeldi.
Tabii.
Gerçekten güzeldi. Şu an günümüzün hakikaten sıralı listede bir numarası yani.
Hı hı. Evet.
Sorumuz geliyor. Saatlerin dakikliğinin önemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce dakiklik kaliteyi tanımlayan bir parametre midir?
Bence dakiklik kaliteyi tanımlayan bir parametredir. Çünkü mekanik bir kalibrenin belli standartlarda zaman tutma kabiliyeti ekstra bir yatırım gerektiriyor. Yani belli bir sertifikasyona başvuruyorsunuz. Bu sertifikasyonun gereklerini yerine getirmeniz gerekiyor. Toleransların bunlara göre ayarlanması lazım. Evet, tamamen birinci dereceden ya da yeter veya gerek şart diyemem kaliteyi tanımlamak için. Ama bence dakiklik bir mekanizmanın kalitesinin tanımlanması için de kesinlikle yeri olan bir parametre. Ben böyle düşünüyorum.
Peki bu dakikliği markanın deklare ettiği değerler olarak mı göz önünde Duruyorsun yoksa senin güncel hayatta kolunda dakiklik vermesi? Şimdi mesela bazı saatlere Rolex'ten mesela artı iki artı eksi iki değil mi?
Hı hı, evet. Evet. Aha.
Yani bir bakıyorsun o gün artı on saniye olmuş, o bir, bir gün eksi beş saniye olmuş falan.
Anladım.
Yani sen oradaki dakikliği markanın sana sunduğu işte kronometre sertifikası, o bu şu falan filan olarak değer, mi değerlendiriyorsun yoksa gerçekten kolundaki dakiklikten bahsediyorsun?
Hı hı. Ben fiyat performans olarak değerlendiriyorum. Yani bence belli fiyatlara satılan saatlerin bazı kabul edilebilir limitleri var. Şimdi Rolex ya da atıyorum işte Omega'nın Metas, Chronometer Grade sertifikasyonları olsun. Bunların hepsi mükemmel değerler veriyorlar ve bence bu fiyatlara çıkıldığında böyle değerler alınması lazım. Ama bugün bir Hamilton bence artı eksi on saniye bandında zaman tutabiliyorsa ya da fiyatı otuz bin liranın altında bir Seiko artı eksi on çalışabiliyorsa bence yeterli. Benim anlatmaya çalıştığım burada bu sertifikasyonlardaki değerlerin yakalanabilmesi için mekanizmalar üzerinde bazı değişiklikler yapılması gerekiyor. Bu değişiklikler de direkt mekanizmanın üzerindeki işçiliğin, mühendisliğin kalitesini arttıran detaylar.
Tamam, onu anlıyorum. Yani senin dakiklik olarak değerlendirdiğin bu senin söyle, son söylediğin yani markaların e, bu iş üzerinde çalıştığı ve deklare ettiği rakamlardan bahsediyorsun.
Evet. Bu. Aynen öyle. Evet. Doğru. Evet. Evet.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani bu her ne kadar güncel hayatımızda ya bu kadar önem taşımasa da bu kadar her gün oturup bunun ne kadar ileri ne kadar geri gittiğini hesaplamıyor olsak da sadece aslında bu dakiklik de değil.
Kesinlikle. Evet. Tabii ki.
Yani saatle ilgili bize sunulan her çeşit özellik aslında bizim bu hobinin içerisindeki egomuzu bir seviye daha yukarıya taşıyor, bir seviye daha fazla tatmin ediyor.
Hı hı. Evet. Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı.
Yani işte bir saatin kronograf özelliği olması, bu bahsettiğimiz precision'ı, G M T'si, o su, yani saate ne kadar özellik katarsak bizim için o kadar daha değerli ve daha kullanılabilir bir ürün haline geliyor.
Evet. Doğru.
Her ne kadar güncel hayatımızda çok da o değerlerin bizim için önem taşıyor olması gerekmiyor yani.
Olmasa da. Kesinlikle katılıyorum.
Şimdi sıradaki sorumuz futbol meraklısı bir takipçimizden geliyor. Kulüplerimizin bilinen kıymetli saat markalarıyla neden anlaşma yapmadığını ve özel modeller çıkarmadığını merak etmiş. Bu konuda farkındalığı artıran ve işte saat tutkunlarıyla futbol kulüplerini bir araya getirecek bir saate aracılık yapmayı düşünüyor musunuz demiş.
Yani biz düşünmüyoruz öyle bir şey.
Hı hı.
Düşünemeyiz de zaten. Yani bizimle alakalı bir konu değil ama bunun örnekleri var.
Değil, evet.
En yakın hatırladığım Hublot dört önemli futbol takımıyla çok yakın bir zaman değil. Bir on senesi falan vardır diye düşünüyorum.
Var, rahat.
Böyle bir şey yaptı ama çok da başarılı oldu mu? Projeler çok başarılı olmadı.
Yani.
Bir de tabii mesela ben Fenerbahçe'nin bu Hublot dışında başka projeler yaptığını da hatırlıyorum. Fenerbahçe markasıyla bir şeyler yaptıklarını hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Burada da olay yine ticaret baktığın zaman.
Doğru.
Yani futbol takımlarının bu isim değeri çok önemli yani. Hublot'a baktığın zaman Paris Saint-Germain'inden işte Barcelona'sına kimle istersen bu şeyleri yapıyorlar.
Kesinlikle. Evet, evet. Sloganı var Hublot Loves Football diye.
Tabii Hublot Loves Football diyor. Yani bu tamamen hep finansal projeler. Bu finansal projeler muhtemelen Türkiye'de istenilen hesaplara denk gelmiyor.
Yani.
O yüzden de çok böyle bizi heyecanlandıran projeler ortaya çıkmıyor muhtemelen yani.
Yani ben de şunu ekleyeyim. Yapılan proje demek ki yeterince iyi tanıtılmamış ki futbolla ilgili bir takipçimiz bundan bir haber.
Evet, ayrıca tabii bu da çok önemli bir detay, doğru söylüyorsun yani.
Yani o da önemli detay bence.
Ama şey de var, yani ben bu Hublot'un zamanında yaptığı projelerin çok böyle aşırı başarılı olmadığını da biliyorum.
Evet.
Yani bu saatlerin satılmasının belli bir süre aldığı, özellikle Fenerbahçe ile olan projede işte bazı problemler çıktığını falan filan biliyorum.
Tabii tabii.
Yani burada çok kolay bir iş değil bu ve tamamen finansal detayların her iki tarafa da cazip gelmesiyle ilgili.
Hı hı. Değil. Doğru. Evet. Aynen öyle.
Yaptığınız işe dair aldığınız olumsuz eleştiriler sizi nasıl etkiliyor?
Hı. Güzel bir soru.
Ya şimdi bu, <laughs> yani ya birincisi bu eleştiri nedir? Nereden geliyor? Kimden geliyor? Yani en önemlisi bu.
Evet. Çok önemli.
Ben bunu başka videolarda da söylemiştim. Yine yanlış anlaşıldı ama şimdi nasıl örnek vereyim? Bir arkadaş yazmış benimle ilgili. Geçen gün bana ofisten arkadaşlar gönderdi.
Hı hı.
Fuarına katıldığı saati kötüleyerek falan.
Evet.
Ya adam ne olduğunu bilmiyor yani. Zaten tek amacı bir şeyleri kötüleyebilmek orada. Yani bir de bir şeyleri sevmediysen kapatır gidersin yani.
Doğru.
Ya bu kadar basit.
Evet.
Yani ben bu kadar senedir bu kadar medya takip ediyorum.
Kesinlikle.
Bir şey beğenmiyorsam dönüyorum. Başka tarafa bakıyorum. Yani iyi, siz çok kötüsünüz, öylesiniz, böylesiniz, bilmem nesiniz.
Evet.
Yani yaptığım işte de değil. Benim Fatih abiyle videoda altında bin tane, bin beş yüz tane falan yorum var.
Hı hı.
Çok beğenenler de var. Hiç beğenmeyenler de var.
Beğenmeyenler. Evet.
O da var, bu da var. Abi abi demişim. Ya de, dedim ne oldu? Yani adam abim benim zaten.
Sen günlük hayatta da ona öyle diyorsun.
Yani aynen öyle. Bu baktığın zaman şey yani tabii ki bizi etkiliyor. Pozitif yönde, negatif yönde bir sürü etkileyen yorum var ama önemli olan bu yorumların nereden geldiği.
Hı hı.
Herkese de çok teşekkür ediyoruz bu arada. Yani çok kaliteli yorumlar alıyoruz. Çok düzeyli, çok seviyeli yorumlar alıyoruz.
Tabii.
Zaten elimizden geldiği kadar her yoruma da cevap vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Olumlu olumsuz her soruya cevap vermeye çalışıyoruz. Yani işin özünde benim cevabım tabii ki etkileniyoruz.
Evet.
Ama bu yorumun nereden geldiği bizim etkilenme derecemizi fazlasıyla etkiliyor yani.
Bence de durum şöyle. Serdar'ın dediklerine katılıyorum. Ben de yorumların yapıcı olup olmadığına bakıyorum. Şimdi mesela bir defa bütün yorumların hepsini okuyoruz. Hepimiz değerlendiriyoruz, görüyoruz. Doruk'ta, <clears throat> ben de, Serdar da, ekip arkadaşlarımızın da dikkatinden kaçan bir şey yok yani. Mesela teknik olarak hoş olmayan veya geliştirilebilir bir durum var. Mesela Serdar Bey'in mikrofonunda cızırtı var diyor bir yorumda izleyicimiz, takipçimiz. İşte Emre arkadaşımız o sesi daha temiz hale getirmek için uğraşır. Kameranın arkasındaki Erdem belki daha uygun bir ekipman getirir. Bu güzel bir şey sonuç itibariyle, evet. Veya ne bileyim bir seri numarasını ya da bir model referansını yanlış söylemişizdir. Olabilir, insanız en nihayetinde her cumartesi bir video var burada. Önümüze yüzlerce saat geliyor gidiyor. Ya da belki bir özellik atıyorum yüz metre on atmosfer değil bir atmosfer demişizdir. Bunların hepsi güzel. Vanguard'ın C E O'su olan genç arkadaşımızla sen röportaj yaparken gömlekler ütüsüz yazan bir adam vardı.
Şimdi ne, ne yapalım yani sonuç itibariyle orada e, değil mi?
Yapıcı bir şey ama yani. Moda öyle kırık bir şey böyle.
Bak bunun, bunun ne, ne manası var mesela? Ya insan bunu neden acaba oraya yazma ihtiyacı duyar? Hani bakarsın, ben hayatta aklıma gelmezdi bu arada. O sırada büyük bir heyecanla ben Vanguard'ın C E O'sunu bulmuşsun orada. Genç çocuk Türk, Fahri Kortürk'ün torunu. Ondan sonra yani e, bir sürü izlenecek şey var. Bir saat meraklısı olarak o kanala giren biri için. Hadi onu da dikkatini çekti diyelim. İnsan niye yazar onu oraya yani, değil mi?
Ya diyorum ya, yorumun nereden geldiği önemli.
Evet.
Yani biz, beni en çok etkileyen yorum Burak'la Doruk'tan aldığım yorumlar oluyor işin doğrusu.
Hı hı.
Çünkü biz kendi içimizde bu işi çok ciddiye alıyoruz.
Evet.
Yani hepimizin bu organizasyonun içinde bir rolü var.
Hı hı.
Ama burada ne işte üstte biri var, altta biri var. Yani biz her zaman her şeyi eşit yapmaya çalışıyoruz ve dolayısıyla beni en çok etkileyen yorumlar artı ya da eksi yönde ki bu sizin için de öyle olduğunu düşünüyorum. Bir şeye biz ya çok iyi olmuş dediğimizde bence en etkili yorum o oluyor.
Tabii ki. Hı hı.
Ya da olmamış bu dediğimizde geçen işte Doruk'la bir video denemesi yaptık.
Doğru.
Olmadı yani, yapacak bir şey yok.
Olmadı, evet, doğru.
Yani sanmayın ki buraya oturuyoruz bir tane video çekip gönderiyoruz. Bunun arkasında bir sürü şey var.
Hı hı. Tabii ki.
Yani bu yorumları yaparken de her şeyden önce bizlerin de işte bir aile reisi, e, hani çocuk büyütmüş iki tane e, insan, Doruk henüz tabii <laughs> o noktalara gelemedi ama
<laughs> Doğru.
Neyse.
Doğru, istediğinizi söyleyebilirsiniz.
yani bunlara da dikkat etmek lazım.
<laughs>
Yani bizim söylediğimiz şeyler burada kimseye yönelik falan değil ama dediğim gibi yani yorumun nereden geldiği bizim için en önemli parametre yani.
Tabii. Hı hı.
Firmalar elli altmış yıllık tasarımları yeni diye pazarlıyorlar. Sizce tasarım süreçlerinde sıkıntı mı yaşanıyor?
<laughs>
Bu arkadaşı ben sevdim.
Tam senlik soru.
Tanışmak istiyorum kendisiyle. İşte buna da bir de isim takıyorlar. Ne o?
Heritage diyorlar.
Heritage. Yani bu işe başladığımdan beri Heritage akımına karşı böyle bir şeyim vardır benim.
Doğru. Hı hı.
Zaten benim eskiyle ilgili bir problemim var.
Evet.
Yani genel anlamda geçen yine bir vintage konuşması yapmıştık.
Hatırlıyoruz hepimiz.
Yani pazarlama gerçekleri var Burak.
Doğru. Hı hı.
Yani bu pazarlama gerçekleri bir, bir şekilde dört santimlik bir cihazın üstünde oynuyorlar. Yani bazen oynayamayacak hale geliyorlar.
Evet.
Arkadaki hikayelerle oynuyorlar. Bu gayet doğal. Yani ben de mesela bu Heritage akımına iki bin on ikide yakalanmış biriyim yani. Audemars Piguet'in o ünlü Gerald Genta tasarımı bin dokuz yüz yetmiş iki, kırk sene sonra işte onun aynı benzeri falan filan.
Evet.
Yani oluyor. Hepimiz bunu bir şekilde görüyoruz, anlıyoruz ve bunun içinde olmak istiyoruz.
Hı hı.
Soru ne? Tasarım süreçlerinde problem var mı? Tabii ki var. Olmaması mümkün değil. Ben onu nereden biliyorum?
Hı hı.
Şimdi yine bir markayla bir limited edition saat planlıyoruz. İnanılmaz tasarımlar çıkardık ortaya. İnanılmaz ve yapılmayacak şeyler değil. Karşıdan gelen böyle anormal bir defans var ya. Bu olur, bu olmaz. Yani niye olmaz arkadaş? Yani olmama şansı yok ama ondan sonra açıklanıyor. Yani markanın bir beş senelik, on senelik planları var.
Evet.
Bazı şeyleri bazı zamanlarda yapmaları lazım.
Hı hı.
Yani tasarım süreçlerinde problem değil, tasarım süreçlerinin hani bir formata oturtulmuş hali var.
Evet.
Dolayısıyla biz bazı şeyleri istediğimiz zaman göremiyoruz yani. Bunun bir zamanı geliyor.
Doğru.
Ama dediğim gibi bunlar hep marketingle ilgili şeyler ve böyle devam edecek.
Tamam, eski tasarımlarla alakalı aynı şeyi ısıtıp ısıtıp önüme getiriyorlar mevzusuna katılıyorum. Aslında bu yanlış bir şey değil, durum değil ama yeni tasarımlar da çok acımasızca eleştiriliyor. Ya işte demin hep beraber güldük, Patek Philippe örneğini verdim ya tam listede.
Cubitus. Evet.
Cubitus deyip. Yani şimdi bir ara A P'nin on bir elli dokuzu için aynı şeyler yapılmıştı. Hublot'un zaten bununla ilgili bir geçmişi var ya da ne bileyim diğer markalarda. Sonuçta insanlar yeni tasarımlara da çok böyle sıcak bakmıyorlar. Yani bazen gerçekten acımasızca eleştirilebiliyor.
Çok çok iyi yerden girdin. A P Kod on bir elli dokuz bu işin çok güzel bir örneği yani.
Yani evet. Yani o kadar seneler sonra A P oturup yepyeni sıfırdan bir model ailesi tasarladı, üretti. Yani resmen işte atıyorum bir saat sosyal medyası var diyelim ve bu sosyal medyada acımasızca eleştirildi yani saat. Hala bugün bile satış rakamlarına baktığınızda, ikinci el değerine baktığınızda saatin o eleştirilerden kurtulamadığını görebiliyorsunuz yani.
Ama tabii bu biraz bir önceki soruya da benziyor. Yani bu yorumları kim yapıyor? O, o da önemli.
Tabii, evet.
Yani Kod on bir elli dokuz çıktığında hatırlarsan biz S I H H'teydik. Orada bununla ilgili bir video çektik. Ben hatırlıyorum, ben çok beğenmiştim.
Hı hı.
Müthiş bir şey falan filan demiştim. Ben de eleştirilmiştim.
Evet. Hı hı.
Ama eleştiren insanların çoğu o gün yapılmış o lak tasarımının ne olduğu hakkında hiçbir şeyi yok.
Evet.
Onu bilip de yorum yapıyorsan tamam, orada bir problem yok.
Doğru.
Ee, ama senin söylediğin de çok doğru. Hani güncel modeller de aşırı eleştiriliyor yani.
Çok eleştiriliyor.
Hmm.
Gerçekten öyle yani. İnsanın hevesi kırılabilir yani öyle bir durumda.
Pillisini yapmışlar diye kızıyorlar falan şey saate.
Değil mi?
Hı.
<chuckles>
Konuya ben de müsaadenizle birkaç ekleme yapmak istiyorum. Mesela Kod on bir elli dokuz başlı başına çok güzel bir saat. Çok özel detayları barındıran bir saat.
Evet.
Ama onu Audemars Piguet adı altında görmek o markadan olan beklentilerimizle tam olarak uyuşmadığı için eleştirildi.
Evet.
Bir de fiyatının yüksekliği. Şöyle bir detay var. Bugün artık piyasada mikro marka, bağımsız marka ve benzeri kategoride çok özel, çok sıra dışı tasarımlarla karşılaşıyoruz. Ve bunların birçoğuna bahsi geçen diğer üst düzey markaların fiyatlarına kıyasla çok daha ucuz fiyat etiketleriyle sahip olabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi Audemars Piguet'in arkasındaki işte ve diğer markalarda da yüz yıl, yüz elli yıl, iki yüz yıllık tarihçileri düşündüğümüzde geldiğimiz noktada artık çok daha muhafazakar bir yapıdalar. Dolayısıyla bu böyle bambaşka sıra dışı tasarımları biraz daha yeni markaların üstlenmesi daha doğru karşılanıyor saat severler tarafından.
Evet.
Bilmiyorum, belki de markalar, yani Audemars Piguet yeni bir alt marka çıkarmalı. İşte yani Rolex'in Tudor benzerliği gibi değil. Sonuçta Tudor da tarihçesiyle, hikayesiyle çok özel bir marka ama düşünsenize e, Audemars Piguet işte
Hı hı.
Light.
Audemars Piguet Junior diye, Audemars Piguet Light diye bir marka çıkarıyor.
Audemars Piguet Light.
Ve işte maksimum on bin euroya, yedi bin sekiz bin euroya yepyeni sıra dışı tasarımlı saatlerle karşınızda. Bence piyasa yıkılır.
M B N F'in Miyota'lı mekanizması gibi.
Mesela, mesela yani bilmiyorum tabii <laughs> şu an aklıma gelen bir düşünce bu ama
Hı hı.
Ya hep aynı şeyi konuşuyoruz. Doğru. Bu müthiş bir fikir ama inan bana hani Audemars Piguet yönetim kurulunun yani bunu düşünememesi diye bir şey söz konusu değil.
Evet.
Yani ama burada diyorum ya mar- markalaşma, marketing oyunları, yani üretim kapasiteleri, o bu şu. Yani şimdi sen bir saati, Audemars Piguet'in bir ismi var. İşte yüzyıllara varan bir tarihi de var.
Tabii. Yani.
Ya sen şimdi onu on beş bin euroya birilerine ulaştırdığında buna yüz elli bin euro verenlerle böyle bir, bir karmaşa çıkacaktır muhtemelen yani.
Tabii.
İşte o yüzden farklı marka adı altında zaten ürünlerin sergilenmesi diyorum.
Ama işte o zaman komple markanın adını değiştirmen gerekiyor. İşte Bulgari Gerald Genta yapıyor. Yani baktığın zaman ikisi de farklı, aynı çatı altında olmasına rağmen farklı markalar gibi ama yani hiçbiri birbiri gibi olmuyor yani.
Hı hı. Evet.
Öbürü başka oluyor, öbürü başka oluyor yani.
Doğru.
Bu haftaki sorularımızın sonuna geldik. Çok teşekkürler cevaplarınız için. Takipçilerimize ayrıca teşekkürler sorularını bizlere ilettikleri için.
Evet.
Yeni sorularını yine sosyal medya kanallarımız aracılığıyla bekliyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Bir hafta sonları.
Hoşça kalın. Görüşürüz.